Selamlar değerli arkadaşlarım. Umarım hepiniz iyisinizdir. YKS 24 adına kanalda paylaşacağım ilk soruyu seçtim. 3-4-5 yayınlarından bir yaş problemi. Umarım bu sezon yine başarılı bir sezon geçireceğiz. Hepinize şimdiden kolaylıklar diliyorum, iyi çalışmalar diliyorum ve ilk sorumuza geçiyoruz. Aşağıda voleybol oyuncusu Merve'nin bir spor kulübüne kayıt olduğu, ödül aldığı ve şampiyonluk kazandığı günlerde yayınlanmış gazete küpürleri verilmiştir. Merve'nin bu üç küpüründeki yaşlarının toplamı kulübün ilk Balkan şampiyonu olduğu yıldaki yaşına eşit olduğuna göre Merve'nin ödül aldığı yıldaki yaşı kulübün yaşının yüzde kaçıdır? Arkadaşlar soruyu şu şekilde okumanızı tavsiye ediyorum. Şimdi bir Merve'miz var. Bir de kulüp var. Şimdi diyor ki 52. yılını kutladığında Merve geliyor. Merve'ye x dersek kulübe de 52 diyelim. Tamam. Sonra 2021 okuyalım. 2021'de ne diyor bakın. Ödülüme layık görülen sporcumuz Merve ömrümün yarısı bu takımda geçti diyor. Hadi 2021'e gidelim. Demek ki 2021 yılında Merve 2x yaşında. Çünkü x yaşında girmişti takıma. Ömrünün yarısı burada geçtiyse x yıl daha oynamıştır. 2x yaşındadır. Gördüğünüz gibi x yılından 2x yılına geldi. Demek ki x yıl yaşlandı. O zaman kulüp de x yıl yaşlanır. Yani kulübün yaşı 52 artı x olur. Şimdi 2016'ya dönelim. 2016 2021'den 5 yıl geride. O zaman 5 çıkaracağız. Demek ki Merve'nin yaşı 2x eksi 5 ve kulübün yaşı da arkadaşlar 52 artı x eksi 5. Şimdi okuyalım arkadaşlar ne diyor? Bu üç küpürdeki Merve'nin yaşları toplamı kulübün Balkan şampiyonu olduğu yani şuradaki yaşına eşit. O zaman ne yaparız? Toplarız. 5x eksi 5 eşittir 52 artı x eksi 5. 5'ler gitti, x karşıya gitti. 4x 52 demek ki x 13. X 13 ise arkadaşlar şu an 2021'de Merve'nin yaşı 26, kulübün yaşı 65. Neyi soruyordu? Yüzde kaç? 26'yı 65'e bölü verelim. 13 ile sadeleşiyor. 13'e böldüm 2, 13'e böldüm 5. 2 bölü 5 yüzdeye çevirirsek paydayı 20 ile çarparız. Demek ki %40 olmuş cevap Edirne seçeneği arkadaşlar. Güzel bir soruydu. Burada arkadaşlar yıllar arasındaki geçişlere dikkat edin. Bu şekilde soruyu çözebilmiş olduk. Kendinize çok iyi bakın. Diğer sorularda görüşmek üzere. İyi çalışmalar dilerim.